فاطمة حبيبي صبر فاطمة.
1960 doğumluyum ve 33. çocuğum bu sabaha karşı dünyaya geldi.
Kaç evlisiniz?
54 yaşındayım.
Yok, kaç evlisiniz?
1960. 4 evliyim.
4 evlisiniz.
4 evliyim.
Peki çocuklarınızın isimlerini bilebiliyor musunuz?
Bazen zorlanıyorum tabii ki.
Hepiniz aynı evde mi kalıyorsunuz?
Aynı evde değil de iki ev var, iki alt üst kiraya. İyi günlerde şarkı söylüyorum. Bazen televizyonda davet ediliyor. Televizyonda da söylüyorum. Başka bir mesleğim yok. Var.
18 torununuz var.
5 çocuğum evli.
مش تلاقي تيجي.
9 tane okulda okuyor. İlk öğretim okulunda. Tabii ki bunlar beni yoruyor. Biraz yoruyorlar.
Hangi açıdan?
Yani maddi durumdan.
Maddi maddi.
Maddi durumdan beni yoruyorlar.
Çocukların tamamını okutmayı düşünüyorsun.
İşte maddi iyi olursa okutacağım.
Peki. Peki bu evliliği sürdürecek misin?
Evlilik yok.
Çocuk sayısı?
50'ye kadar çıkartmaya çalışacağım. Allah kısmet ederse, Allah verirse. Çünkü ben Allah'a inanan bir insanım. Ne kadar olursa daha da fazla sevinirim. Bazen sofrada oturuyorum. Hep çocuklar aynı sofrada oturmayınca biraz zoruma gidiyor. Ama beraber yemek yediğimiz zaman hoşlanıyorum, neşeleniyorum. Neşe alıyorum yani. Çocuklardan zevk alıyorum.
Gel.
بابا خالد ده اشترى.